Sayın Pişkin, Amerika'nın bu sözüm ona Ermeni soykırımı ile ilgili iğrenç çıkışına siz ne diyeceksiniz acaba?
Yani çok sevindim, affedersiniz. Bu röportajı ayrıca benimle yaptığınız için, benim gibi politikayla iştigal biriyle yaptığınız için son dereceye müteşekkirim. O Amerika'ya da öfkeliyim aziz kardeşim.
Haklısınız. Peki,
Yani Joe Biden'a, Amerika'ya öfkeliyim. Ağzımdan çıkacak sözcüklere dikkat etmeye çalışarak röportajı yapacağım sizle.
yok, çok haklısınız.
Evet, buyurun.
Peki Sayın Pişkin, şimdi bizim bir milli refleks siyaset gösterip, haklısınız, bir tepki gösterip bu Adana'daki İncirlik üssünü kapatmamız gerekmiyor mu?
Ben duramıyorum ya. Evet, evet. Bak bu çok doğru, bu çok doğru.
İncirlik.
Onlara bundan böyle Amerika'ya bir gram incir yok aziz kardeşim.
Nasıl?
Bir gram incir yok.
Yok.
Bizim böyle Aydın'da maşallah incir dünyanın en kaliteli inciri Aydın'dadır. İsteseler, yalvarsalar, ayaklarımıza kapansalar Amerika'ya bir gram incir yok, tepki budur.
Hayır ama benim dediğim üsler, yani üsler ne olacak? Üsler kapanacak mı?
Evet, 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 bak bravo, bravo.
Hah.
Üsler bilhassa kapatılacak. Hemen, hemen.
Çok güzel.
Malum o Netflix'te Amerikan dizilerine siz de göz atıyorsunuzdur arada bir. Ya ne öyle ya, Amerikan dizilerindeki o böyle öyle şeyler, hepsinin üstü tek tek kapanacak.
Efendim? Hayır.
Ben telkin edeceğim değerli muhterem büyüklerimi yani bu konuda.
Ya benim dediğim üslerdi ama
Evet, evet, acayip tepkiliyiz. Bakın benim şahsi tepkim de var Amerika'ya karşı.
hah, tamam, bu nedir?
Amerika'dan arayanlar oluyor, arkadaşlarım var. Açmıyorum telefonları, açmıyorum.
Siz Amerika'nın telefonlarını açmıyorsunuz.
Yani hemen açmıyorum.
Ha.
Hemen bekletiyorum. Bakıyorum Amerika'dan arıyor.
Ha.
Joe arkadaşım bekletiyorum. Çalsın çalsın. Son anda kaldırıp bir tepki bu. Bu tepki. Öyle eskiden sıcak diye hemen. Evet.
Anlıyorum. Peki başka bir tepkiniz olmayacak mı yani?
Benim çok büyük tepkilerim var.
Bu mu? Nasıl?
Bakın şimdi yani hani samimiyetinize istinaden söylüyorum. Geçen gece oğlanla beraber, benim oğlanla Amerika'ya büyük bir tepki koyduk.
Büyük.
Gittik gece Amerikan Büyükelçiliğinin zillerine tek tek bastık. Hop kaçtık gece saat 2:30. Hadi ne oldu? Hadi bakalım. <laughs> Ayrıca efendim bakın bir de daha büyük bir tepki gösterdim.
Yok artık. Ha, onu söyleyeyim bari.
Efendim bu yaştan sonra yani belki şaşıracaksınız ama Amerikan böyle sporu vardır. Orada çok meşhurdur, kıymetlidir. Rugby. Ben rugby'ye merak saldım.
Rugby?
Oğlan benim teşvik etti. Beraber ne yaptım dersiniz? Anında, anında bu tepkiyi gösterdim Amerika'ya. Yaptıkları rezillikten sonra rugby'yi bıraktım. Bırakmakla kalmadım. Amerika'dan arkadaşları WhatsApp'tan görüntülü aradım. Aldım o onca dolar verdiğim rugby topunu, gözlerinin içine baka baka bakın dedim. Bakın siz bunu yaptınız. O sözde soykırım dediniz. Ben de şimdi bu topu, rugby topunuzu... Ha, keseyim mi? Keseyim. Cart diye kestim.
Ya kes kardeşim, kesin ya, kesin, kaydı kesin, tamam tamam, bitti bitti.
Ha? Ya.
Kesin, kaydı kesin.
Ne kestiniz ya? Konuşuyorduk. Ne oldu?
Ya kesin kesin, tamam, bırak.
Durun, bitmedi daha, bak bak. Bir de benim hanım elindeki örgü şiş. Ya oho.